Gözüm.
Kaç senelik takımsın?
Ha?
Kaç senelik takımsın?
Ya o şeyde 67'de sen kuruldun, 56'da lige başladı ya.
Bana onu söyle. Tamam.
Arada kaç sene vardı?
Ya kaç defa şampiyon oldun?
10 sene, 10 sene vardı, 10 senede üst üste şampiyon oldu.
56'dan 1903'e kadar olan şampiyonluklar sayılmadı mı?
Sayılmıyor.
Abi internete at.
1903'ten o zaman lig kurulmamış idi ki. Sen bir şey bilmiyorsun artık.
Bırak.
8 sene internete atsak seni.
Ulan nereye atarsan atsın ben internette başlatacak beni ya. Ya siz başka yerde arayın.
Hacı Osmanoğlu.
Sizden adam çıkmaz. Sizden antrenör yok. Antrenör dedim, başkan olmaz. Çıkar bir tane Tonyalı. Ben onu alacağım, şemsiyeyi alacağım.
Dayı.
Niye alıyorsun lan sen? Kimden alıyorsun bunları? Senin gücün yeter mi Fenerbahçe'nin oradan şeyini alma?
Ya Fenerbahçe
Bak 15 Temmuz'da ablar izlettireceğim sana. Kimden alıyorsun kupayı?
Hadi bakalım.
Göreceğiz.
Göreceğiz onu, sizi de göreceğiz. Ha.
Bak Trabzon ama
Tabii Galatasaray'ın seyircisine şey.
getirip Trabzon'a elinizle vereceksiniz o kupayla paraları.
kupa Trabzon'a geldi mi törene gideceğiz ha.
Hadi bakalım göreceğiz. Göreceğiz.
Beraber alkışlamaya Trabzon'a kutlamaya gideceğiz, tamam mı?
Gideceğiz, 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 gideceğiz.
Tamam.
Ulan sen dünya yıkılsa onu alabilir mi Fenerbahçe? Tezil edilmiş bir şeyi nasıl alıyor?
Bakacağız.
Ne tezir etmişler?
Bakacağız.
UEFA kararını vermemiş ki ne tezir etmiş?
Ufa kimdi?
Nasıl UEFA kimdi?
Ya sen... Ya ulan iyi ya Türkiye baş... Siz haber dinlemiyorsunuz.
Aynı UEFA değil mi seni bir sene Avrupa'dan men etti? Niye etti?
Avrupa'ya karışıyor, Türkiye'ye karışamaz ki.
Niye?
Şey ne dedi?
Karışamaz, göreceğiz.
Yıldırım Demirören ne dedi?
Ne dedi?
Siz o zaman o toplantıyı izleme dedi ki o UEFA'nın bileceği istediği takımı alır, savunmasını verir, almaz ayrı bir şey. Türkiye'nin şeyi de karışamaz dedi UEFA.
Tamam. Peki bana şunu söyle.
UEFA diyeceksin Ahmet abi.
UEFA niye öyle bir şey yaptı? Fenerbahçe'ye garezi mi vardı ya da Beşiktaş'a?
Adam bezdi ya, havuraya biri gelse her gün beni rahatsız etse, mailime ondan sonra şeyime mail atsanız, ya siz yattınız şeye, şimdi gene yatsaksınız kapıya, köpek gibi yatıyorlar kapıya, adam bezdi, baktı ki ne ediyorum bulan, vereyim onu disiplin kuruluna, bakalım ceza gelecek mi?
Ee?
Ha o da var, bir bakalım ceza gelecek mi?
Allah Allah.
Ha ceza gelir, bir ceza bir maç verecek, diyecek köyünde çekti diyecek,
Amca bırak Allah aşkına ya.
Tabii.
kurtarayım şunlardan. Ya bırak Allah'ını.
Aziz Yıldırım evde bile maç izleyemeyecek ha.
O ki şike yapmadı. Niye bir sene gitti başkanı cezaevinde yattı?
Bizim lahana ağız, Mehmet Ali Aydınlar korktu göndermediğini.
He?
Şimdi var. Siz o zaman hiçbir şeyi izlemiyorsunuz. Kafanız da çalışmıyor.
Bırak amca ya. Neyini çalışmayacağız ya?
Size düşmanlık var. Düşmanlık gözüm.
Düşmanım Fenerbahçe.
Siz, ha, senin düşmanından ne çıkar Fenerbahçe'nin senin kapısına kil olamazsın. Sen düşman olsan ne olur? Ama ne olduğuna ne olur?
Nasıl olamam ben? Fenerbahçe kimdir onun kapısına kıl olayım ya?
Senin başkanın kalktı ya da ciddi bir şey yapamadı. Başkanın. Zamiyan. Ne yaptı Fenerbahçe?
Ya daha olay bitmedi de şimdi buraya 15 gün daha sabredin bakın oluyor mu olmuyor.
Öyle diyordunuz. Geçen sene de öyle diyordunuz.
Ya
Oo, gidemeyeceğiz, şöyle şey yapamayacağız.
Fenerbahçe bir taraf
Siz onlar alın. Galatasaray'dan da Trabzon bunlar yaptı ama bunlara çektireceğiz bunları.
Selamünaleyküm.
hiçbir şey yapamaz.
Böyle göreceksin. Bak göreceksin. Sen sağırsan sen buraya gel o zaman ben iyi tane buraya Ahmet Kurt diye gel bana sen o zaman.
Hiçbir şey yapamaz. Hiçbir şey yapamazlar.
Gel. Çektireceğiz onu. O yalandan mail atmaklar, o Fenerbahçe'ye leke atmakları onları çekecekler.
Hiçbir şey yapamaz.
Zaten Trabzon çektiğini, Trabzon hayatta şampiyon. Senin çocuğunun çocuğu bile Trabzon şampiyonu olduğunu göremeyecek. Ha Galatasaray başka o bak.
Niye?
Senin bak çocuk, torununun torunu.
Galatasaray büyük takım. Galatasaray. <laughs> Galatasaray.
Galatasaray olabilir. <laughs> Büyük.
Yani siz ulan siz Trabzon'la Karadeniz'de bir tane takım bırakmadınız.
Galatasaray en büyüktür. Büyük deme, en büyük, en büyük.
Hepsinin düşmesine şike yaptınız ve şey yaptınız.
Hasetlik. Hasetlik.
Sonradan geldiniz abiye Rize'ye maç taraftarı geldi buraya. Kim? Ben onun için ola geldiği için Rize'nin maçına bile gitmedim. Trabzon geldi buraya. Ola Trabzon Rize'nin maçına geliydi. Trabzon'un için ekmeğini alacağı Trabzon'a Rize'ye bir kuruş kalmasın diye. Siz kime soruyorsunuz bunları?
Niye siz Rize'nin %70'i Fenerbahçe'yi tutar? Niye Rize Spor'un maçına bir tane adam gitmiyor?
Takımdı. Takımdı niye tuttun? Niye gitmiyor?
Ne? Hangi? Fenerbahçe'nin takımı?
O Rize Spor'a gidenle gene Fenerbahçe'de bir tane şey aramana kal.
Git İzmir'e de Karşıyaka'da Göztepe'de kendi takımlarından başka takım var mı?
Oraya da giderler. Oraya da giderler.
Bırak.
Oraya bir gelsin oraya da giderler.
Bir an ben
Bırak amca, 65 yaşındasın ya.
Ha, ha, ha. Siz öyle
Tamam sen git abi, ben abi kaslatmak için bekliyorum. Şey gitsin.
Trabzon. Aa işte enişteniz avukatı oldu. Trabzon enişte. Ha bundan ne oldu? Ha bu Trabzon'un kale alacağı mı? Atarım onu dışarı emin olsun be.
Ben Trabzon'dan olursam vallahi ben oftan aldım ya.
Bak. <laughs> Bak ulan seni tebrik ediyorum.
Başka eyaletten almışım ben. Trabzon'dan mı almışım ben?
Ha o da doğru.
Direkt Allah'a bağlı olan yerden.